Zaten anonsunu da Derya Hanım yapmış oldu. <laughs> Ve Nuri Sevgen karşımızda. Evet.
Vallahi selamlar. Sesim biraz gidik, kusura bakmayın ama Derya Hocama teşekkür ederim. Ama papyonla değil, ille bir iddiaya gireceksen bir tokasına falan gir istersen Barış.
Toka. <laughs>
<laughs> Yok, ben onu takamam biliyorsun yani, öyle bir imkanım yok.
Ha, etek demedim bak, toka dedim yani.
Ha, onun da toka, evet. Sen papyon, o toka.
Evet.
Evet, sesini niye kaybettin? Bunu da söyle bize de öyle başlayalım.
Vallahi bilmiyorum ya. Yani neden olduğunu ben de bilmiyorum. Herhalde üşüttüm diye düşünüyorum ben de. Ondan kaynaklı. Soğuk su içtim.
Geçmiş olsun.
Evet.
<laughs>
Evet.
Peki yani iyi başladı diyelim. Piyasa dün borsa yukarıdaydı.
Evet.
%1.3, 9961'e kadar geldi endeks. Yurt dışından çok büyük bir etki yok. Yani bu sabah da yine Asya çok iyi değil ama Çin'den bir faiz indirim FT'nin haberine göre bu yıl uygun zamanda yapılabileceği söylenmiş. Nasıl görüyorsun abi, nasıl bir piyasa, Cuma günü nasıl kapatacağız? Bu arada açığa satış da başladı. Dün hatta ben bazı tablolar gördüm. İşte açığa satış olan hisseler falan gibi böyle bir uzun bir tablo da vardı. Yani ben oransal olarak hacmi oranı yüzde bilmiyorum, bakabildim mi, sanki %9, %10'a mı denk geliyor tüm hacmin? Sen de tabii daha detaylar vardır. Bir etkisi oldu mu mesela dün bu işin devreye girmesinin? Söz sende.
Evet, dün bir hareketlilik getirdiği aşikar. Çünkü işlem hacminde belirgin bir hareket var. Birazdan grafiklerde de gösteririm. Ama tabii ilk gündü. Bu ödünç piyasası da zaten en azından talepler ve teklifler vardı ama çok bir işlem hacmi, hatta işlem hacmi hiç yoktu diyebilirim orada. Ama önümüzdeki günlerde orada da hareketlilik olacak. Bu önemli bir şey. En azından piyasa normalleşiyor. Bu da işlem hacmine yansıdı. Dün mesela yukarı güzel bir hareket yaptık. Hatta ben isterseniz önce grafikle başlayayım. Sonra onun üzerinden yorumlayayım, daha iyi olacaktır.
Olur.
Böylece en azından ne demek istediğim anlaşılır. Sesim için tekrar herkesten özür diliyorum.
Estağfurullah.
Maalesef havalardan kaynaklı bir durum tahmin ediyorum. Ondan evet. Şu anda grafiğim geldi tahmin ediyorum.
Geldi.
Evet. Şimdi burada gördüğünüz gibi işlem hacmi şurada en altta gördüğünüz çubuk bayağı yukarıda. İşlem hacmi yükseldi. Önceki günlere göre belirgin bir yükseliş var. Ve dün özellikle 9900, 9880 civarlarını önemsemiştim. Bunun üzerinde kalması ya 9800'ün altına da gelirse olayın başka bir aşağı doğru gidebileceğini özellikle belirtmiştim ve 9900 üzerine atması olumlu oldu. Ve burada bu işlem hacmindeki hareketle beraber bize umut verdi açıkçası. Bugün haftanın son günü olması, hafta sonu riski almak istemeyenler falan belki bir miktar satış getirebilir, belki diyorum. Ama genel itibariyle burada gördüğüm şu 9900 bölgesindeki şu ortalamaların altına gelmediği sürece hedef bölgemiz öncelikle 10.000-10.200 bölgesi. 10.000 zaten 10.000'in dibindeyiz. 10.200 sonrasında buralara kadar, yani yukarı doğru Daha önceki zirveye yakın seviyelere doğru bir hareketin başlatan bir hamle oldu bu işlem hacmindeki olan bu yükselişle beraber. Genelde grafiklerde arz talep dengesi açısından şöyle denir. Eğer hareketli ortamların üzerine çıkmışsa ve bu harekette işlem hacmiyle beraber oluşmuşsa ya da hareketli ortamın altına düşmüşse ve işlem hacimli şekilde düşmüşse hareketin devamı o hareket yönünde gider. Yani buradaki hareket özelinden söylersek hareket hareketli ortamların üzerine doğru gitmiş, günün en yükseğinden kapatmış, işlem hacminde belirgin bir yükseliş var. Bu harekette talep arzdan daha yüksek ve bu talebin devamı beklenir. O yüzden bugün büyük ihtimalle yukarı doğru bir harekette başlarız. Gerçi Amerikan piyasası da biraz iyi başlayıp kötü kapandı dün. Ama future'lar bugün bir miktar artıda. O yüzden o tarafta çok büyük bir sıkıntı yok. Bugün yatayda veya hafif eksi bile başlasa sonra artıya dönecek bir görüntüsü var. Ha diyelim ki olmadı ama nihayetinde burada 9900 benim için çok kolay bir yer. Çünkü hareketli ortamın üzerinde kaldığı sürece demiştim. Hareketli ortamların olduğu şu bölgeyi stop olarak kabul ettiğiniz sürece oraya kadar geri çekilmeler alım fırsatıdır. Oranın altına geldiği zaman stoplarsınız. Olay bu kadar basit olur gün içi trade'de. Ama ben genel itibariyle dünkü kapanışı çok beğendim. Ve bu kapanış normal şartlarda hareketin devamının ve talebin devam edeceğinin göstergesi. Öyle bir görüntü var. Kötü bir haber gelmezse bu hareketin süreceğini, yani 10.200'e doğru bu hareketin devam edeceğini bekliyorum açıkçası. Evet, grafiklerde söyleyeceğim bunlar. Ayrıca genel itibariyle dün likiditeye de baktım. Likiditede Merkez Bankası'nda bir artış var. 800 milyar TL'ye çıktı. Yani Merkez Bankası'nda gecelik olarak bankaların borç verdiği para ellerindeki likitte 800 milyar TL oldu. Bu da TLREF oranlarının düşmesine neden oldu. %46'ya geldi. Bir gün önce, yani ayın 31'inde %48'in üzerindeydi. 46 civarlarına geldi TLREF likitte bolluğundan dolayı. Bu da tahminim döviz piyasasında döviz satışlarını Merkez Bankası karşılıyor gibi görünüyor. Bunları rezervlerde önümüzdeki hafta Perşembe günü görürüz artış olarak. Sanıyorum bir miktar gene rezerv artışı olacak gibi görünüyor.
Peki. Şeref abi var mı ekstra bir sorun?
Valla ben açıkçası belki bir fikir verir. Bu altını çok soruyorlar. Altınla ilgili 2025 yol planı ne olabilir? Nereden yürür diye.
Hı hı.
Genellikle bu sanki hız kesecekmiş gibi, çok gitti 10 yıldır, biraz hız kesecek, rölantiye vites düşürecek de deniyor. Gelişmeler ne yöndedir ve bu açıkçası borsayı nasıl etkiler altının durumu?
Şimdi altın iki şekilde yükselir. Bunu hep söylüyorum. Birinci sebep likiditenin artışı ve dolar endeksinin, yani doların piyasalar tarafından önemsenmesi, doların değer kaybetmesi. Çünkü bunlar ters korelasyonlu iki enstrüman. İkincisi de parasal sistemde likiditenin bollaşması etkisinin dışında güvensizliğin ortaya çıkması, savaşlar, bölgesel krizler, paraya olan güvenin zedelenmesi gibi şeyler de ortaya çıkıyor. Şu anda gördüğüm kadarıyla geçmiş dönem, yani dolarda biliyorsunuz, özür dilerim, altın onsunda 3000 dolara yaklaşan bir hareket vardı. Kriptolarda özellikle Trump'ın kazanmasıyla birlikte o büyük hareket margin call sebebiyle altın yatırımcılarının ya da altındaki pozisyonların kapatılmasına neden oldu ve sert düşüşe neden oldu altında. Ben altında önümüzdeki dönemde dolar likiditesinin artma sebeplerinden dolayı ve Trump'la birlikte bunun artacağına dair inancımdan dolayı altına yükselişin devam edeceğini düşünüyorum. Hatta bu 2900'deki harekete kısa bir sürede gitme olasılığımız var. Kısa sürede hareket bir gün demiyorum. Yani en azından 6 ay sürmeyecek demek istiyorum. Yani bir ay, 2 ay içerisinde bu hareketin olma olasılığı var. Tabii 2600'ler seviyesindeki tabanı şu anda güzel yapıyor. Devam ettirir gibi görünüyor. Ama sonrasında ben altının hala devam edeceğini düşünüyorum. Çünkü ama altın bir kripto paralar gibi ya da hisse senetleri gibi volatil bir varlık değil. Daha çok değer korumak amacıyla kullanılan bir varlık.
Evet, doğru.
O yüzden hani öyle bakmak lazım olaya. Hani ben altın yatırımını daha konservatif yatırımcıların tercih ettiği bir şey olarak görüyorum. Ben altın yatırımını kısa süreli girişler çıkışlar dışında pek bakmıyorum. Ya da altın zaten şu anda alınabilir bence. Bir de bir avantajı daha var. Dövizle alıyorsunuz. Yani altının onsu dolar bazında olduğu için grama çevirdiğiniz zaman bunu ilgili onsu dolar TL ile çarpıp 31.1'e böldüğünüz zaman 1 gram yaklaşık olarak %100 saflıkta altını buluyorsunuz. Doğal olarak hem dövize yatırım yapıyorsunuz hem de altın zaten düşük fiyatta olduğu için oraya yatırım yapıyorsunuz. O yüzden buralardan konservatif yatırımcılar için, yani tutucu yatırımcı ya da riski sevmeyen yatırımcılar için bence güzel bir enstrüman. Her iki tarafta hem dolar TL'nin değerli olmaması ya da TL'nin değerli olması ve altının onsunun da yukarıdan önemli bir yere gelip destek yapıyor olması, 2600 dolarlar seviyesinde taban oluşturduğu olması altının önümüzdeki birkaç ay için avantajlı bir yatırım olduğunu, ama dediğim gibi tutucu ve risk sevmeyen yatırımcılar için avantajlı bir yatırım olduğunu düşünüyorum.
Ben açıkçası altını jeopolitik risklerin barometresi olarak görüyorum şu süreç içerisinde.
Doğru.
Evet.
Doğru.
Bu da onu etkileyecek çünkü anladığım kadarıyla 2025'te de daha sakin bir dünya bizi beklemiyor. Özellikle jeopolitik gelişmeler açısından.
Tamam. Nuri Sevgen sesin de iyi değil, çok fazla zorlamak istemiyorum ama çok kısa öyle veda edelim. Bu arada geçmiş olsun mesajları da var, iletmiş olayım.
Çok sağ olsunlar. Evet.
Hakan abi dahil, Hakan Güldağ dahil. Şimdi bugün enflasyon gelecek. 1.6'lık bir piyasa beklentisi var. Buna yakın gelirse ya da belki biraz aşağısında gelirse enflasyon bak düşük geldi, beklentiden de belki düşük geldi ya da beklenti seviyesine geldi. Faiz indirimleri demek ki devam edecek diye bir piyasa hareketi olur mu? Çünkü biz son 1-2 enflasyon verisinde kötü geldiğinde piyasanın satışa, iyi geldiğinde de faiz indirimi gelecek diye alış tarafında zaman zaman olduğunu gördük. Bugünkü enflasyon verisi de borsayı etkileyebilecek bir enflasyon verisi midir acaba?
Elbette önemli çünkü 2024 yılının tamamının enflasyonu gelecek burada. Yani baktığınız zaman 2004 yılını şu enflasyonla kapattık diyeceğimiz bir enflasyon gelecek. 1.63 bekleniyor. 45 civarında da enflasyon yıllık olarak bekleniyor. Bizim Erol'un da biliyorsunuz baş ekonomistin Erol'un da yorumları bu noktada. Genel eğilim de baktığım kadarıyla bu civarda gelmesi bekleniyor. 1.63'ün altında gelmesi ile 1.63'ün çok abartılı şekilde üzerine çıkmadığı sürece üzerinde gelmesi büyük bir olay yapmaz ama 1.63 iken 1.75 gelmesi bir tedirginlik yaratır. Ya da 1.63 bekleniyorken 1.50 gelmesi ya da altına gelmesi farklı bir dalga yaratır. Onun için ona yakın rakamlar çok etkilemez. Ha, dalga dediğim zaman da böyle çok uçuk kaçık bir şey olacağını sanmıyorum. Çünkü genel olarak Merkez Bankası'nın faiz indirimlerinin Şubat'ta olacağını ben düşünmüyorum. Genel eğilimde yani Mart'ta ilk faiz indirim gelir noktasında şu anki eğilim en azından. O yüzden burada enflasyon datalarının zaten 2024 datası olduğu için 2025'teki rakamları biraz görmek isteyecekler. Merkez Bankası da şu anda parayı bollaştırmış durumda. Demin de söyledim 800 milyar TL var. Bunu çekecek mi ona bakmak lazım. O yüzden borsaya direkt bir etkisi olacağını ben bunun çok abartılı bir şekilde yukarıda ve aşağıda gelmez ki geleceğini sanmıyorum. Çünkü TÜİK enflasyonundan bahsediyoruz sonuçta.
Evet.
O yüzden bir şey diyemiyorum. Yani etkileyeceğini söyleyemiyorum.
Peki 23 Ocak ilk toplantı Ocak ayı 23'ünde. Şubat'ı pas geçiyor Merkez Bankası. Bu yıl 8 toplantı yapacak. Bir sonraki toplantı 6 Mart'ta olacak. Bu yılın ikinci toplantısı. Bakalım bugünkü enflasyon verisi sonrası nasıl bir hareket olacak.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum ama ya bu sesle şiirde buğulu sesinle okumak ister
Geçmiş olsun. Evet.
Şiir değil de şöyle iğrenç bir sesim var tabii.
misin? Zorlamak istemiyorum.
Dinleyenler belki ses kısabilir ama dün çok sevdiğim, yani çok önem verdiğim bir sanatçı aramızdan ayrıldı. Ferdi Tayfur.
Evet. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Devri daim olsun.
Çok severdim.
Çok üzdü bizi.
Yani ben arabesk de dinlerim.
Evet.
Güzel olan her şeyi dinlerim. Müzikte ayrım yapmam yani. Önemli olan bana ne hissettirdiğidir. O yüzden Ferdi Tayfur'un sözleri Ahmet Selçuk İlkan'ın olan bir şarkısının sözlerini okumak istiyorum. Tabii gönül isterdi ki sesiyle bunu seslendirebileyim ama becerebilecek değilim şu anda.
Yok yok ses. Yok yok şarkıyı söyleme.
<laughs>
Sadece sözlerini oku lütfen.
Hatıran yeter. Hepimiz biliyoruz zaten bunu şarkıyı. Senden bir hatıra bana bu şarkı. Bir gün gitsen bile hatıran yeter. Unutmak mümkün mü böyle bir aşkı? Bir gün gitsen bile hatıran yeter deyip gerisini zaten insanlar kafası canlandırmıştır diye düşünüyorum.
Evet.
Allah rahmet eylesin tekrar.
Hatırası yeter. Nur içinde yatsın.
Sen, Şeref abi senden
Evet. Yallah ben de gene hadi gel köyümüze geri dönelim şarkısı aklıma geldi.
gelsin.
Fadime'nin düğününde halay çekelim. Ben böyle uğurlamak istiyorum Ferdi Tayfur'u.
Peki ben de o zaman iki kelimeyle Allah rahmet eylesin. Böyle güzel anmak herkese nasip etsin.
Bana sor diyor. <laughs> Ben bana sor diyorum.
Bana sor. Evet, o da güzel. Evet, doğru.
Bana sor diyorum. Hep izleyiciler bize soruyor, bize bana sor diyerek veda etmiş olalım. Allah rahmet eylesin gerçekten Türk müziğinin simge isimlerinden biriydi.
Amin. Nur içinde yatsın.
Çok teşekkürler Nuri Sevgen.
Geçmiş olsun bir kez daha.
Ben teşekkür ederim.
Geçmiş olsun.
Çok sağ olun. İyi hafta sonları diliyorum. Sağ olun.
Sağ olun.